Hanım, bir şey soracağım. Bizim bir e, sürprizimiz vardı takipçilerimize. Dyson gönderecektik. Onunla ilgili son durum ne oldu en son acaba?
Özlem Hanım, e, öncelikle iyi akşamlar diliyorum.
İyi akşamlar.
Şimdi çekilişlere ilişkin bir takım kategorik kurallar gelmiş durumda olduğundan bahisle ve bu konuya ilişkin de yoğun talepler olduğundan dolayı başvurular yeni baştan alınıyor. Çekilişler bir para ihtiva eden çekilişler, iki yardım amaçlı çekilişler, üç para ya da yardım amaçlı olmayan hediye eşya amaçlı çekilişler olarak üç kategoriye ayrılmış olduğundan biz başvurularımızı yeniden yapmak durumunda kaldık.
Anladım.
Bununla ilgili olarak da çekilişin öne alınma talebinde bulunacağız bu hafta içerisinde. Ee, bir aksilik çıkmadı.
Haber bekliyoruz o zaman.
Evet, sizin doğumunuzdan önce yetiştirmek için elimizden gelen tüm çabayı e, sarf ediyoruz.
Ay süper. Bir de ben